bir bölü bir bölü üç x küp eksi üç x kare üzeri iki bölü beş fonksiyonunun türevini nasıl alırız? Şöyle yapacağım. Fonksiyonu aşağıya alıyorum. Biraz küçültelim. Bakın şimdi bunun türevini alırken normalde şurası x olsaydı, yani şu x üzeri iki bölü beş olsaydı benim fonksiyonum. Ay pardon, x üzeri iki bölü beş değil. bir bölü x üzeri iki bölü beş olsaydı ben bunu x üzeri eksi iki bölü beş yapardım. Öyle türevini alırdım. Tamam, çünkü neden böyle yapıyorum? Çünkü x üzeri n tipi fonksiyonların türevini almayı biliyoruz. X üzeri n tipi fonksiyon haline getiriyorum. Sonra türev alırken n başa çarpma olarak gelir. Sonrasında x'in üstünden bir çıkartırım. Şimdi aynı modeli buraya uygulayacağım ama burada x yok. bir bölü üç x küp eksi üç x kare var. Fark etmez. bir bölü üç x küp eksi üç x kare üzeri eksi iki bölü beştir benim fonksiyonum. Bunun türevini alırken yine eksi iki bölü beşi çarpma olarak başa getiriyorum. Eksi iki bölü beş çarpı iç kısmı yazıyorum. bir bölü üç x küp eksi üç x kare. Şimdi eksi iki bölü beşti benim üstüm. Üstten bir çıkartacağım. Ama burada da bırakmayacağız. İç kısmın türevi ile çarpma yapmam gerekir. Eksi üç x karenin türevi. Eksi iki bölü beş. Eksi iki bölü beş çarpı bir bölü üç x küp eksi üç x kare. Eksi iki bölü beş eksi bir daha ne yapar? Eksi yedi bölü beş oldu burası. Çarpı. Şimdi bakın şu kısmın türevini alacağım. Bu kısmın türevini alırken ne yapıyorum? bir bölü üç aynen kalacak. Şuradaki üç x üzeri n tipi fonksiyondur bu da. üç çarpma olarak gelecek. Çarpı x'in üstünden bir çıkartacağım. Eksi üç çarpı, bakın bu da x üzeri n tipi fonksiyon. iki çarpma olarak gelecek. Sonra x'in üstünden bir çıkartacağım. Eksi bir. Şimdi düzenleyelim. Ne oldu? Eksi iki bölü beş çarpı bir bölü üç x küp eksi üç x kare üzeri eksi yedi bölü beş çarpı. Şimdi eksi, yani bir bölü üç ile üçün çarpımı birbirlerini yok etti onlar. Burada x kare kaldı.
Eksi üç ile ikinin çarpımı eksi altıdır. Onu da yazalım. Eksi altı x üzeri bir. En son hali bu. Bu şekilde bırakmak zorunda değiliz. Ne var? Eksi iki bölü beş var. Eksi iki çarpı x kare eksi altı x derim. Payda da ne var? beş çarpı bir bölü üç x küp eksi üç x kare üzeri yedi ama kökümüzün derecesi beş olacak. Evet. Fonksiyonumuzun sonucu bu olur.